Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Öncelikle çok şıksınız.
Çok teşekkürler.
Nasıl hazırlandınız bu konsere?
Çok hızlı hazırlandım. <laughs> Paris'ten geliyorum. Öğlen uçağıyla havaalanına indim. Öyle hazırlandım geldim.
Aa, hemen Paris'i sormak istiyorum.
Eve uğramadan geldim.
Nasıl geçti?
Çok keyifliydi.
Tatil de bildiğimiz kadarıyla.
Evet, kardeşimle birlikte aslında olimpiyatlarda seyretmek istediğimiz bazı yarışmalar vardı.
Hı hı.
Onları seyredip geldik.
Olimpiyatlar nasıl geçti peki?
Çok güzel, çok keyifliydi.
Hı hı. Bensu Hanım neler yapıyor?
İyi, vallahi onu da görmüyorum 2-3 gündür. Gitmeden bir hafta olmuştu. Bir hafta önce görüştük. Keyfi yerindeydi.
Hemen konseri sormak istiyorum. Tamburi Cemil Bey'in anısına düzenlenen bir konser. Siz neler söyleyeceksiniz? Klasik Türk müziğiyle aranız nasıl?
Ben musikiyle büyüdüm. Benim babam hem şarkı söyler hem de çok uzun seneler onların da böyle bir grubu vardı.
Hı hı.
Musiki Cemiyeti'ne üyeydi.
Hı hı.
Bizim evimizde bildim bileli hep musiki çalar.
Aa, hı hı, ne güzel.
Hala da öyledir. Hala hatta Ali'yi bıraktığım zaman pazar günleri özellikle evde böyle bir musikiyle kahvaltı, musikiyle öğle yemeği yenir. Benim çok sevdiğim, aşina olduğum, birçok şarkıyı da ezbere bildiğim Türk müziği. Çok da bayılarak dinlemeyi seviyorum. Böyle bir cemiyetin böyle bir Türk musikisine böyle değer verilmesi, onun yaşatılması, evet taş mektepte olması çok keyifli.
Ada havası bir de onun yanı sıra. Evet, taş bitti. Hı hı.
Biz de eserleri dinlemeye geldik.
Hı hı. Peki İsmail Bey'i sormak istiyorum.
Merakla bekliyorum.
O neler yapıyor? Hemen oğlunuz Ali'ye de dönmek istiyorum sonrasında.
İyi. O 2 gündür oğlumu görmediğim için Ali İsmail'le birlikte, İsmail Ali ile birlikte evdeler.
Nasıl gidiyor? Hı hı. Hı hı.
Keyifler yerinde.
Hı hı.
Şimdilik tatil yapıyoruz hep beraber.
Peki Ali anneye mi daha çok benziyor, babaya mı? İkinci soru da babacı mı, anneci mi?
Anneci ama 2 yaş çocukların bence hepsi herhalde böyledir. Yani bir parçam gibi böyle şuralarımda yaşıyor. <laughs> Eteklerimde yaşıyor.
<laughs>
Bence yani İsmail'e benzediği yerler var, bana benzediği yerler var ama en çok dayıya benziyor bence.
Genel olarak siz... Ha, anladım.
<laughs> Bensu'ya da benzediği yerler var.
Bensu Hanım'a da aslında çok benzetildi. Hı hı.
Aynen saçlarının rengi aynı Bensu ama genel olarak dayıya benziyor.
Peki yeni sezonda aslında televizyon ekranları da sizi çok özledi seyirci. Olacak mı?
Özlememiştir, daha 2 ay oldu ya. Birazcık tatil yapayım inşallah yeni projelere başlayacağız önümüzdeki sezonda.
Peki o zaman yeni sezonda da 35 tane yeni dizi çıkacak. Bununla ilgili yorumunuz nedir sizin? Biraz abartı mı sizce?
Biliyorsunuz her sezon çok dizi başlıyor ama devam eden, reytingi iyi olan, seyircinin sevdiği diziler devam ediyor. Bir kısmı eleniyor.
Hı hı.
Yani sayısal olarak bilmiyorum aslında eskiden nasıldı, şimdi nasıl ama bu sezon yaz dizileri yapılmadığı için belki çok fazla proje var gibi görünüyor olabilir. Geçen senelerde de yazın başlayan işler devam edip tutmuş işler sezona gidiyordu ve yenileri ekleniyordu. O yüzden sayısal olarak fazla mı, normal mi bilemiyorum açıkçası. Bu yorumu yapamayacağım.
Oyuncularımızın çoğunda da aslında bir reyting korkusu oluştu. Sizde de bu var mı?
Evet. Yok, aslında bizim işimiz değil bu. Ama işin seyredilmesi tabii ki hem işimizin devam etmesi için önemli hem de Uzun vadede bir sezon boyunca seyirciyle buluşmak demek bu. Ama bu reyting işleri gerçekten hiçbir oyuncunun dert etmemesi gereken bir durum. Ediyor muyuz? Ediyoruz zaman zaman. İş tutsun ve o kadar emek veriliyor, güzel olsun diye ama açıkçası benim çok da böyle en tapımda değil yani. Listemin en üstünde değil. İş güzel olsun yeter.
Dijitale kayan oyuncular da var aslında. Sıcak bakıyorlar genelde. Siz neler söyleyeceksiniz dijitalle alakalı?
Kimse dijitale kayan oyuncu gibi değil de bence dijitalde iş yapmak isteyen oyuncular da var.
Hı hı.
Ulusal kanalda da iş yapmak isteyen oyuncular var. Dijitalde iş yapmak istemek şöyle keyifli. Başı sonu belli bir projenin içinde olmak, prestijli bir yere iş yapıyor olmak çok keyifli tabii.
Hı hı. Son olarak da sevenleriniz de kendilerini sevenleri de çok merak ediyor aslında ama ben sonra bir çocuk sahibi olmak istiyor mu? Siz de konuşuyor mu hiç bu durumu?
Yani onu ben suya sorun, <laughs> bana neden soruyorsun?
Hani siz olsun ister misiniz?
Ben tabii ki bir yeğenim olsun isterim ama herhalde doğru zamanda. Ne zamansa o zaman olacak.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Onlar daha iyi bilirler.
Tekrardan hoş geldiniz. Ağzınıza sağlık.
Hoş bulduk. Teşekkürler.